Evet, herkes Volkswagen Beetle'ı sever. En iyi klasiklerden biridir. Ve gördüğünüz gibi onun sahil modelinde bir Lego tarzını aldık. Tam 1167 parça Lego var. Şurada buzlu sörf tahtası, arabanın kendisi, ayrıca kapılar açılabiliyor. Koltuklar katlanıyor, arabanın üstü açılıyor. Buzluğun içinde içecekler var. Gördüğünüz gibi bu şekilde mesela kapılar açılıyor, tavan açılıyor. Koltuklar katlanabiliyor. Ayrıca o buzluklar çıkabiliyor. Şurada bagajı var. Şurada motoru var. Bu şekilde güzel bir Vosvos'umuz var. Ve bunu yapacağız. Gördüğünüz gibi. Evet, paketi açtık ve bu şekilde Legolar çıktı. Başlıyoruz. Evet, şimdi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Şurada parçalarımız var. Şu anlık bu paketleri kullanıyoruz. Diğer paketleri daha sonra kullanacağız. Bu şekilde. Evet, şimdi Legomuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi buraya birazdan tekerlekleri takacağız. Şurada arka tarafta, arka koltuğun orada yedek bir tane piknik örtüsü var. Bu açılıyor. Şu anda katladık. Ayrıca fark ettiğiniz gibi koltuklar katlanabiliyor. Şu direksiyon bazen çıkabiliyor. Bu şekilde katlanabiliyor gördüğünüz gibi. Motor bu şekilde burada. Tabii çalışmıyor görünüş olarak. Şurada küçük farları var. Ayrıca bunun içinden sayıyla paketler çıkıyor. 3 tane var. Her numaralı paketten 4 tane. 4 tane her numaralı paketten çıkıyor. Yani 1 numaralı paketten 4 tane, 2 numaralı paketten 4 tane ve 3 numaralı paketten 4 tane. Biz 1 yaptık. 1 şu altından buraya kadar. 2 ön taraf ve şu bölümler. Şimdi 3'e geçiyoruz. Üçüncü paketi.
Bu şekilde bazı paketleri var. Şurada jantlar. Şurada da lastiklerin kendisi gördüğünüz gibi. Üçte de arabanın geri kalan üstünü yapacağız. Yani arabam şu anda şu şekilde gözüküyor. Ama bu üçün içinden çıkan parçalarla şunun gibi olacak. Ve üçüncü paketi açıyoruz. Evet, şimdi Vosvos'umuz bitti. Gördüğünüz gibi tekerlekleri takıldı. Ve artık gidebiliyor. Şurada bagajı var. Şurada ayrıca güzel bir tampon. Şurada plakası. Şurada camda da küçük minik çıkartmalar var. Açıyoruz. Burada Vosvos'ların motoru arkada olduğu için motoru görüyoruz. Sonra buzluk. İçinde bir buzluğu var. Şu tepesinde. Şurada. Sörf tahtası ve buzluğu var. Buzluğu açıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde buzlar. Küçük bir içecek kutusu ve iki de içecek şişesi var. Burada yerine koyuyoruz. Bir sörf tahtası var. Sonra şurada kapılar açılıyor. İçeriden de tutma yeri var. Ayrıca şu koltuklar ileri geri katlanabiliyor. Büyük boyutlarında bu açılınca insan şu arkaya geçiyor. Burada başka kapı yok. Burada da yine aynı şekilde şoför koltuğu, direksiyon. Şurada dikiz aynalar. Şurası önü.